on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da elektrik ve doğalgaz fiyatları artmaya devam edecek. üç ay içinde elektriğe yüzde yirmi daha zam bekleniyor. Gaz fiyatları da yüzde kırkın üstünde artabilir. Elektrik şirketlerinin maliyetleri bir senede üç katına çıktı ve doğalgaz kesilirse ortalık iyice karışabilir. Verivox hesaplamalarına göre dört bin kilowatt elektrik harcayan bir hane için yaklaşık altı yüz avroluk bir ek maliyet çıkacak. Doğalgazda yirmi bin kilowatt için ödenen fark da aşağı yukarı aynı altı yüz. Senelik zam oranı yüzde yüzün üstünde. Ekonomi Bakanı Habeck enerji faturalarını düşürmekten ziyade vatandaşlara tasarruf yapma çağrısında bulundu. Funke Medya'ya konuştu, bazı öneriler yaptı. Bunlar uygulanırsa Rusya'ya bağımlılığın azalacağını düşünüyor. Araba yerine bisiklet veya toplu taşıma kullanın dedi. Perdeleri kapatıp kaloriferlerin derecesini azaltırsanız yüzde beş tasarruf sağlayabilirsiniz diye konuştu. Arabasız pazar önerisine de sadece pazar değil her gün araba kullanımı azalsın çağrısını yaptı. İşverenlerin çalışanlara evden çalışma imkanı vermelerini istedi. Böylelikle benzinden de tasarruf edilecek. Federal Enerji Ağı Başkanı Müller de her gün bir metreküp gaz tasarrufu yapılabilirse iyi dedi. N T V'ya konuştu. Haftanın yedi günü gazla ısıttığınız suyla gerçekten sıcak bir duş almak gerekip gerekmediğini kendinize sorun dedi. Çocuk ve yaşlı odaları dışında diğer odaları on yedi on sekiz dereceye kadar düşürebilirsiniz. Bu hem tasarruf sağlar hem de karbondioksit salınımını azaltır diye konuştu. Baden-Württemberg Tarım Bakanı Hack da kazak giyin, kışın on beş dereceye kazakla dayanabilirsiniz. Kimse bundan ölmez ama başka yerlerde insanlar ölüyor demişti. Rusya gazı keserse rezervler en geç sonbahar başına kadar yetecek. Hey gidi Almanya, nereden nereye geldik? İki tane siyasetçinin hatası nelere mal oldu? Vatandaşa duş almasanız olur mu diyeceğinize o siyasetçilerden hesap sorabilirdiniz. Bu arada bisiklet kullanacağız ama benim de bisikletim çalındı kapının önünden. Ne güzel Frankfurt'a gidip geliyordum. Neyse hafta sonu Flohmarkt'a giderim. Kendi bisikletim olduğunu söylersem belki bana ek bir indirim de yaparlar. Belediyeler Birliği Başkanı Landsberg olası tehditlere karşı sivil savunma başlatılmasını önerdi. Funke Medya'ya yaptığı açıklamada işleyen bir alarm sistemi, itfaiye için yeni ekipmanlar istedi. Bir ara alarm sistemini denemiştik ama iyi bir netice alamamıştık. O da tam bir fiyasko olmuştu. En önemlisi vatandaşları hazırlık yapmaya çağırdı. Devlet acil durumda her zaman her yerde verimli olamaz. Bu yüzden örneğin on dört günlük su ve yiyecek stoklamanızda fayda var dedi. Özetle her şeyi devletten beklemeyin diyor Belediyeler Birliği Başkanı. on dört gün yetecek yiyecek ve su depolayın istiyor. Bunu ben söylemiyorum, kendim de depolamıyorum. Geçen bir arkadaş yolda durdurdu. Senin yüzünden dedi hanımdan fırça yedim. Erzak mı almadın diye sordum. Aynen dedi, bak nasıl biliyorsun. Sivil savunmada ama bu hep söylenir. on dört gün yetecek gıda bulundurun. İlla bir şey olmasına gerek yok. Tehlike olmasa bile uzmanlar bunu söyler.
Bu benim fikrim de değil, sadece söylenenleri aktarıyorum. Bozulacak şeyler de almamak lazım ama kuru gıda falan bir süre yetecek kadar bulundurulursa iyi olur. Marketlerde ayçiçek yağı ve un bulmak hala zor. Hırsızlık vakaları da artmaya başladı. Thüringen'de bir kişi restoranın deposundan yetmiş litre yağ çalarken yakalandı. Yağlar restorana iade edildi. İnsanların yağı bu dönemde çalınmaz. Hele restoranın hiç çek vur daha iyi. Salgın başında da bir arabanın camını kırmışlardı. İçindeki tuvalet kağıdını çalmışlardı. Bakalım daha neler göreceğiz. Dönere zam gelecek. Maliyeti yedi avroya geçmiş. Yiyecek içecekte K D V indirimi var şu anda. Sektör temsilcileri bunun devam etmesini istiyor. Yoksa döner beş altı avrodan satılabilir yakında. Kimseye de bir şey diyemiyorsunuz çünkü maliyetler gerçekten çok arttı. Benzin, elektrik, doğalgaz derken işletmeler de mecburen zam yapıyor. E tabi haklılar diyorsunuz. E bakan da kazak giyin, doğalgazı kapatın diyor. Gerçekten muhteşem bir çözüm. Bir de duş almasanız olmaz mı, bunu düşünün diyor. Ana sınıfından herhalde bir çocuğu çevirip sorsak daha mantıklı bir çözüm bulabilir. Diğer taraftan salgın devam ediyor. Yeni vaka sayısı yirmi bin olarak açıklandı bugün. Geçen hafta aynı güne nazaran on bin daha az. Ancak Paskalya tatili var. Bu yüzden veri aktarımında sorun yaşandı. Birçok eyalet veri aktarmadı. Rakamlar bu yüzden düşük. Bugüne kadar yirmi milyondan fazla kişi salgına yakalanıp atlattı. Yani ülkede yaşayan her dört kişiden biri. Sağlık Bakanı Lauterbach sene sonuna doğru çok daha tehlikeli ve bulaşıcı yeni varyantlar çıkmasından oldukça endişe duyuyor. Aşılamayı arttırarak sonbahardaki yeni dalgayı hafifletmek istiyor. Bild'e konuştu. Endişe duyduğum alt varyantlar gelişiyor. Bunlara hazırlanmak için zamanımız daha da kısalıyor dedi. Omikron kadar bulaşıcı ve Delta kadar ölümcül bir varyant ortaya çıkabilir. Bu da mutlak bir katil varyant olur ifadesini kullandı. Ayrıca sonbaharda kapalı alanlarda maske mecburiyetinin yeniden gelebileceğini söyledi. Hamburg Üniversitesi'nden Profesör Schmidt-Chanasit ise katil varyant uyarısını ifadesini eleştirdi. Bu terim bilimsel değildir ve vatandaşlar arasında belirsizliğe yol açar dedi. Ünlü virolog Streeck de varyantların gelişimini tahmin edemezsiniz. Bu yüzden senaryolar için vatandaşı uyarmak yerine sonbahar ve kışa hazırlanmak daha önemli diye konuştu. Gerçekten de uzmanlar sürekli vatandaşa dikkatli olun diyor. Vakalar artacak, zam geldi yine zam gelecek, dikkatli olun diye uyarıyorlar ama vatandaş ne yapabilir ki? Bu uyarıları kendi kendilerine yapıp önlem alması lazım siyasetçilerin. Berlin'de bir kişi A F D'ye yaptığı yüz bin avroluk bağışı iki sene sonra geri istedi. Aşırı sağcıların artık demokratik olmadığını düşünmüş. Geç olsun güç olmasın iki senede de olsa bunu anlaması güzel olmuş. Ve hava durumu yarın Almanya geneli güneşli ve az bulutlu. Sıcaklıklar yedi ila yirmi derece arasında değişecek. Gecede yağmur beklenmiyor ama eksi üç derece görülebilir.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sürüyor. Birleşmiş Milletler yaklaşık beş milyon kişinin komşu ülkelere geçtiğini açıkladı. Almanya İçişleri Bakanlığı ise bize gelen mülteci sayısı üç yüz elli yedi bin diyor. Ancak sınırlarda kontrol yok. Bu yüzden sayı muhtemelen çok daha yüksek. Almanya Ukrayna'ya para yardımı yapacak. Bunun için iki milyar avro ek bütçe ayrıldı. Ancak henüz kesin karar alınmadı. Koalisyonda da silah sevkiyatıyla ilgili çatlaklar var. yüz kırk kişi hakkında Rusya'nın savaş sembolü olarak kabul edilen Z harfini kullandıkları gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. İspanya'da da bir köy adını Ukrayna olarak değiştirdi. Köylüler aralarında üç bin beş yüz avro da para toplamışlar ve yirmi beş mülteci alacaklarını açıklamışlar. Fransa'da bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu var. Çok kritik bir seçim. Macron ve aşırı sağcı Le Pen yarışacak. Anketlerde Macron yüzde elli beş ile önde gidiyor. Ancak yüzde kırk beş ne kadar büyük bir oy oranı. İki kişiden biri aşırı sağcılara oy verebiliyor. Çok yazık. Le Pen, Avrupa Birliği Yolsuzlukla Mücadele Kurumu tarafından da zimmetine para geçirmekle suçlanıyor. Bazı parti üyelerinin yaklaşık altı yüz yirmi bin avroyu kötüye kullandığı öne sürüldü. Seçilirsem başörtüsünü yasaklayacağım demişti. Biraz geri adım attı seçim öncesi. Başörtüsü yasağı şart ancak öncelik değil ifadesini kullandı. Avusturya'daki vakalar düşüyor, dokuz bine indi. Maske ve sertifika mecburiyeti büyük ölçüde kaldırılmıştı. Zorunlu karantinada kaldırılabilir. Enflasyonun bu sene yüzde altı olması bekleniyor. Vergiler de artınca devlet on bir milyara kadar ek gelir elde edebilir. Ekonomistler vergi indirimi yapılmasından yana. Hollanda'daki salgın durumu da gayet iyi. Vakalar altı bin bandına kadar düştü. Ancak Sağlık Bakanı aynı Lauterbach gibi kış aylarından endişeli, yeni bir dalga bekliyor. Salgın henüz bitmedi. Önümüzdeki sonbahar kış aylarında on milyona kadar yeni vaka görebiliriz dedi. Belçika'da da şu anda salgın iyiye gidiyor. sekiz bin bandında seksen yaş üstüne dördüncü doz tavsiye edilmesi gündemde. Kesin karar çarşamba günü alınacak. Enflasyon yüksek, her şeye zam geldi. Halk zor geçiniyor ancak en büyük yirmi şirketin yöneticileri geçen sene ortalama üçer milyon kazandılar. Önceki yıla göre yüzde on beşe yakın arttı gelirleri. Ülke genelinde maaşlarsa yüzde iki nokta üç oranında arttı. İsviçre'de ihtiyaç sahiplerine enerji yardımı planlanıyor. Fiyatlara üst sınır getirmeyi düşünüyordu İsviçre. Ancak altı yüzden fazla aracı şirket olunca vazgeçti. Uygulamak mümkün değil. Vergi indirimi ya da dar gelirlilere bonus ödemesi yapılacak. Almanya'da da ödenecek, karar alındı ama henüz ortada para yok. İngiltere bazı mültecileri Ruanda'ya göndermeyi planlıyor. Sosyalist İşçi Partisi sert tepki gösterdi. Ancak İçişleri Bakanı kararda ısrarlı. Eleştirenler daha iyi bir çözüm bulamadı dedi.
Ve son haberimiz, Kaliforniya ve Yale Üniversiteleri ilginç bir araştırma yaptı. Muhafazakar Cumhuriyetçi Parti'ye yakın yayın yapan televizyonu izleyen kişiler bir ay boyunca tarafsız yayın yapan bir başka televizyonu izledi. Ay sonunda bu kişilerin gözünde Cumhuriyetçi Parti'den seçilen önceki başkan Trump'ın algısı yüzde üç düştü. Deney süresinde on beşer dolar aldılar saatte. Deneyden sonra yine eski kanallarını izlemeye devam ettiler. Bir siyasi fanatizm sorunu var ve tüm dünyada var. Takım tutar gibi parti tutuyor insanlar. Din değiştirir gibi çok zor değiştiriyorlar siyasi partilerini. Çünkü insan haksız olduğunu anlasa bile beyin onu kabul etmek istemiyor. Oysa gördüğümüz şey gerçek olmayabilir. Televizyonlardan büyük bir propagandanın altında olabiliriz. Texas Üniversitesi cep telefonlarıyla çekilen selfie'leri inceledi ve bu sizin yüzünüz değil sonucuna vardı. Normalde öyle görünmüyorsunuz. Özellikle yakın çekimde. Burun biraz daha uzun çıkıyor, çene daha kısa çıkıyor. Burunla çene arası daha uzun görünüyor. Oysa öyle değil. Bu yüzden insanların çoğu, özellikle de gençler kendilerini beğenmiyor, estetik yaptırmak istiyor. Başkalarına benzemeye çalışıyor. Yani telefonunuzda gördüğünüz kişi bile siz olmayabilirsiniz arkadaşlar. Siz çok daha güzelsiniz. Dünyanın en özel canlı türüsünüz, insansınız. Düşünebilen tek canlı. Neden herkes birbirine benzemek zorunda olsun ki? Biz farklı farklı da güzeliz. Bunları konuşmamız lazım ama konuşmuyoruz. Bize dayatılan doğruları kabul ediyoruz. Onların istediği hayatları yaşıyoruz ve sonuç, satın aldığımız ürünler bizim kölemiz olmuyor, ihtiyacımızı karşılamıyor. Aksine biz onların kölesi oluyoruz. Biz onlar için başka bir sürü şey daha satın almak zorunda kalıyoruz. Diderot etkisinde olduğu gibi. Diderot bir filozof, zor geçinen bir filozoftu. Bir gün eline bir yerden para geçti. Kendine bir sabahlık aldı. Kırmızı bir sabahlık. Çok güzeldi. Ama bunu giyerken mutlu olamadı. Çünkü evdeki her şey sabahlığın yanında sönük kalmaya başladı. Bunun üstüne yeni bir halı almaya karar verdi. Sandalye, dolap, masa, saat derken bir de baktı ki tüm oda değişmiş ama hem parası bitmiş hem de eski sabahlığıyla olduğu kadar mutlu olamamış. Kalktı, bunun üstüne bir makale yazdı. Ben dedi eski sabahlığımın sahibiydim ama yenisinin kölesi oldum. Yani bu bir tuzak ve bunlardan kurtulmamızın tek bir yolu var. O da dayanışma, birbirimizle konuşma, birbirimizi anlama, hep birlikte mücadele etme. Ama sistem bunun da farkında olduğu için onu da engelliyor, bizi gruplara ayırıyor, birbirimizle kavga ettiriyor. Sonuç, biz şucu bucu A partisi B partisi diye bir araya gelemiyoruz ve kapitalistler istedikleri gibi at koşturuyor. Aynı tas, aynı hamam.
İngiltere'de yeni bir araştırma yaptılar. Mantarlar, bildiğimiz, yediğimiz sıradan mantarlar. Aralarında konuşuyorlarmış. elli farklı kelimeyle iletişim kuruyorlarmış. Bazıları gelişmiş cümleler bile kullanabiliyor. Bunu nasıl tespit ettiler? Mikro elektrotlarla. Yani insan bir taraftan mantarlara elektrot yerleştirip aralarındaki konuşma dilini çözüyor. Diğer taraftan televizyonların, gazetelerin büyüsüne kapılıp aslında hiç olmayan şeyleri görüyor, onlara inanıyor. Biz hangi insan olacağız? Araştıran, sorgulayan, çözüm üreten mi? Yoksa birileri ne yaparsa yapsın alkışlayan, diğerleriyle kavga eden, sorun üreten mi? Onu da düşünüp bulmamız lazım. En azından mantarlar kadar olmamız lazım. Melih Cevdet Anday'ın Avulu Mantar diye bir şiiri var. Zehirli mantar demek. O zaman bilim henüz mantarların konuşabildiklerini keşfedememişti. Şöyle diyor. Yağmur bir adım ötemizde, kabarmış avulu mantar. Sessizliktir ateşin yanındaki kütük. Suyun ışık değmiş kabuğu. Sen bir tanesin sevgilim. Denizim ben, batık aşklarla dolu. Hoşça kalın.